Biz Nuh'u da kavmine göndermiştik. Nuh kavminin arasında içinde yaşamıştı. 1000 yıl illa ancak 50 yılı hariç. Oradan biz onu 950 çıkarıyoruz. 96 Bakara 96'da bakın. Binle alakalı bir şey var. Onların her biri İsrailoğullarından söz ediyor. Her biri ister lev yuammeru ömürlendirilmek ister. Elfe senetin 1000 sene. 1000 sene yaşamak ister her biri. Bir adam 1000 sene yaşamak ister sözünden ne anlaşılır? Uzun süre yaşamak ister demek. Öyleyse bu ayeti uzun süre başarısız bir risalet, sonra 50 yıllık verimli bir görev zamanı olarak algılamak durumundayız.
Evet, Hz. Nuh'un kavmi arasında ne kadar kaldığı ile ilgili Cenab-ı Hak 950 yıl olduğunu bize söylüyor. Ancak bunu direkt net olarak 950 değil de 1000 yıldan 50 yıl eksik dediği için bunun altında da bir şeyler aramış, kendince yorumlar yapmış. Halbuki Allah Kehf suresinde de Ashab-ı Kehf'in mağarada uyuma süreleriyle ilgili 300 yıl uyudular, 300 yıl kaldılar. Buna 9 yılda ziyade ettiler. Yani 309 yıl toplamda uyumuşlar. Allah bunu 300 artı 9 şeklinde söylüyor. Bunun çeşitli tefsirleri, çeşitli hikmetleri de var. Güneş takvimine göre 300 yıl olduğu, ay takvimine göre de bu 300 yılda 100 yılda 3 yıl artmayla toplamda 9 yıl artacağı ve toplamda 309 yıl kaldıkları gibi hikmetsel bazı tefsirleri yapılmış. Ancak burada 950 yıl yaşadı dememek için kendince bir hezeyan yapmış. Bakara suresi 96. ayetten örnek veriyor. Andolsun ki onları hayata karşı insanların, hatta şirk koşanların en hırslısı bulursun. Zaten Allah burada çok yaşamak istedikleri konusunda, hırslı oldukları konusunda burada zaten bize bir bilgi veriyor. Tekrardan 1000 yıl demesinden uzun yaşamak isterler diye bir mana çıkarmak doğru olmaz. Her biri 1000 sene yaşatılmayı arzu eder. Halbuki yaşatılması onu azaptan uzaklaştırıcı değildir. Allah diyor ki 1000 yıl yaşamak isterler. 1000 yıl ömür versek de onları azabımız eninde sonunda yakalayacaktır. Allah ne yaparlarsa hakkıyla görendir. Peki ikimiz de burada yorum yaptık. Birisi dedi ki 1000 yıldan kasıt çok yaşamayı isterler dedi. Biz de dedik ki zaten Allah başta hayata karşı insanların hatta şirk koşanların en hırslısı bulursun demek de zaten çok yaşamak istediklerini ve 1000 yıl yaşamak istedikleri bilgisini verdiğini söyledik. Yahudi'yi anlamak için Yahudinin kendi kitabına gelin bakalım. Tevrat'ta Yaratılış 5. bölümde 5. ayette Hz. Adem'in kaç yıl yaşadığı ile ilgili bir bilgi var. Adem toplam 930 yıl yaşadıktan sonra öldü. Hz. Adem'in 930 yıl yaşadığı burada söyleniyor. Yine 5. bölüm 8. ayette onun oğlu olan Şit aleyhisselam için Şit toplam 912 yıl yaşadıktan sonra öldü diye geçer. Ardından 14. ayette Kenan toplam 910 yıl yaşadıktan sonra öldü der. Daha da ilginci yine Yaratılış kitabının 9. bölümünün 28 ve 29. ayetleri bize şu bilgiyi veriyor. Nuh tufandan sonra 350 yıl daha yaşadı. Toplam 950 yıl yaşadıktan sonra öldü. Bakın, Tevrat'taki her bilgi doğrudur demiyorum. Ancak burada diğer peygamberlerin uzun yaşadığını okuyan Yahudiler, özellikle Kur'an'la da birebir uyan Hz. Nuh'un 950 yıl yaşadığını bilgisini de Tevrat'tan öğrendikten sonra şunu anlıyoruz ki Tevrat'a muhatap Yahudilerin bizden önceki peygamberler, bizden önceki liderlerimiz 1000 yıla yakın yaşamışlar, biz de 1000 yıl yaşasaydık demeleri kadar doğal bir şey olmaz. Yine Mehmet Okuyan hadisleri reddederek, kendi nefsinden Kur'an'ı yorumlayarak hezeyan içerisinde. Allah selamet versin.